Ben ilk olarak geldiğimde buraya, Kartepe'ye, projeyle ilgili bilgileri aldığımda şu arkamda gördüğünüz örnek tiny house'u da inceleme imkanı buldum.
Özlem Hanım, mankenlikten geliyorsunuz. Şu anki yeni nesil mankenler, sanatçılar hakkında neler düşünüyorsunuz? Onunla başlamak istiyorum.
Tamam, bir dakika ama sen burayı böyle verme. Ben mankenlik çok az yaptım. <laughs> Mankenlikten geliyorsun dersen çok böyle ben yani bilir kişi değilim, hiçbir şey konuşamam. Benim işim sunuculuk çünkü. Ama kısa bir dönem evet mankenlik yaptım. Hala ara ara yapıyorum ama senede bir veya iki. Zaten eski defilelerin artık pek hükmü kalmadı. Çok az defile yapılıyor oldu artık ülkede. O yüzden de hani yavaş yavaş insanlar zaten özellikle fiziği güzel hanımlar daha çok oyunculuğu tercih etmeye başladılar. O yüzden mankenlik eskisi kadar rağbet görmüyor bence.
Tabii düşünüyorsunuz.
Şu anda mesela geçen gün şöyle bir şey düşündüm. Gerçekten oyuncularla ilgili genç oyuncular, popüler oyuncular çok fazla geliyor. Yeni yeni isimler geliyor. Her diziyle yeni popüler bir isim kazanıyoruz. Ama mesela sunuculuk anlamında yeni gelen çok fazla kişi yok. Hani bence bu benim için çok büyük bir avantaj. Ama oyuncular çok daha fazla hani büyük rakamlar kazanıyorlar. Çok fazla izlenilen bir sektör var şu an, dizi sektörü. Ona bir daha fazla ilgi var. Çok da beğendiğim oyuncular var. Çok severek izlediğim diziler var aslında. Kaçırmadan izlediğim diziler var. Birkaç tanesi çok büyük favorimi. Yani şimdi tabii bir 10-15 sene öncesiyle şimdiki arasında çok daha farklı gelişmeler var. Sosyal medya bir kere artık herkesin elinde. Herkesin mutlaka bir Instagram sayfası var. Doğal olarak ünlülerle sevenleri arasında çok daha kolay köprüler kullanabiliyor. Belki bu biraz avantaj. Aynı zamanda sosyal medyayı kullanmak ticari açıdan da çok büyük bir avantaj haline geldi. Gitgide de buna ilgi artıyor. Bunlar önemli ayrıcalıklar tabii. Yani benim yaptığım dönemde bir tek Facebook <laughs> vardı. O da çok fazla kullanılan bir şey değildi. Telefon bile ilk olmadı. Yani çok eski aslında ama daha iyi, telefonu yeni çıktığı dönemlerden. Şimdi elinde artık çok küçük yaşta çocukların bile telefon var. Ulaşılabilirlik, tanınırlık biraz daha kolay aslında eskiye göre. Serenay Sarıkaya'yı çok beğeniyorum. Oyunculardan, yani izlediğim dizi Yalı Çapkını, öyle diyeyim ben sana. Camdaki Kız'ı izledim. Bir türlü Kızılcık Şerbeti'ne başlayamadım. Ondan dolayı bir eksiklik hissediyorum aslında. En çok izlediklerim bunlar. Bir de şey vardı, ne derler? Yasak Elma. O bitti, yeni bitti zaten. Severek izlediğim dizilerdi. Eda Ece'yi de beğeniyorum. Pandemiyle birlikte aslında doğayla iç içe olmaya daha çok istek ve talep var. Ben de o dönem tabii evim Allah'tan Beykoz'daydı. Yeşilliklere bakan bir şeysi var, manzarası var. Ama birebir yeşilliği yaşamak, onun içinde onu solumak, orada hayat sürmek çok daha konforlu. Pandemiyle birlikte de özellikle deprem tehlikesiyle birlikte de büyük şehirlerde bu küçük tiny house'lara ilgi çok fazla olmaya başladı. Benim de çok merak ettiğim, günün birinde belki orada bir ormanın içerisinde yaşayabilir miyim diye düşündüğüm bir proje.
Bence çok güzel, yani çok keyifli, çok sıcak, çok da konforlu. Hani sadece böyle küçük bir ev gibi gözükse de içi çok konforlu, gerçek bir ev yapmışlar. Çok da sıcak. En önemli şey de yeşilliğin içerisinde. En güzel şey bu. Bence gitgide de talepler artacak yani bu tip evlere.
200 alperenimle beraber bölgeye inmiş bir kardeşinizim. Orada da bir ay gibi bir süre yaşadım. Acıları yaşadım. Sıkıntılarına derman olmak için, onlara ortak olmak için bir mücadelenin içine girdik. Arkadaşlarımla beraber. İnsanların hayatlarına dokunduğumda bir şeyin eksik olduğunu fark ettim. Bu eksiklik insanların başlarına bir şey geldiğinde, o an yaşadıkları yapılara bir zarar geldiğinde sığınacakları bir yerin olmadığını gördüm. Bir şey dedim yapmamız lazım. Ev olarak. Arkadaşlarla beraber daha sonra bu tiny house'lara biraz ilgilendik. Dedik ki biz bunu yaparız.